Ulaştınız siz ama daha uzak. Şimdi direkt bize geliyorsunuz.
Karşınızdayız tam da.
Net bize doğru geliyorsunuz.
Bak kırmızı tişörtlü arkadaş var.
Daha doğrudur, bu istikamette geliyor. Gördünüz mü siz? Tamam, tamam.
Görmüş mü?
İki kişi mi verelim, bir kişi mi verelim? Tamam, ben şey soracağım. Ben tamam anladım.
Manevra yapacak.
Tamam, tamam dediğinizi anladım komutanım da.
Alır.
İki kişi verelim mi yoksa tek yaralıyı mı verelim?
Şey salacak hocam. Komutanım. İp salacak. İp bunların salma ipi var.
Daha yukarıda mı kalacak?
Tabii canım. Tam 70 metre ama ha.
Tamam.
Hasan abi.
Güzel, güzel bir şey oldu. Bizim bakış açımıza göre iyi bir tahliye oldu, tehlikesiz.
Tamam hocam.
İyi oldu değil mi?
Süper.
Bundan o başka bir şey olacağını sanmıyorum.
Elinize sağlık abi. <laughs>
Ulan kaçtı bunlar ya.
Bu kadar öldü inşallah alır. Alıp gitmezse.
Alıp gidemezse Eda epey uğraş vereceğiz size.
Fenerler falan devreye girecek kullanılır.